Ankara'da günlerdir devam eden sağanak yağış bugün de etkili oldu. Yağan yağmur hem trafiği olumsuz etkiledi hem de birçok noktada su baskınına neden oldu. Ankara'da hafta boyunca etkili olan sağanaklar yeni haftada da etkisini sürdürüyor. Mamak ilçesinde bulunan bir köprünün altı sularla doldu. Bazı araçlar mahsur kaldı. Bir kez daha su baskınları yaşandı. Yollar göle döndü. Kuvvetli yağış işe gitmek için trafikte olan vatandaşları zora soktu. Yollar ve arabalar su altında kaldı. Ekipler yolları temizlemek için çalışma başlattı. Evet, Ankara'da sağanak yağış etkili oldu dedik. Görüntüler de bir yandan ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler. Alt geçitleri su bastı. Hem vatandaşlar hem de onlara yardımcı olmak isteyen, suyu tahliye etmeye çalışan ekipler zor anlar yaşadı. Zemin katları, dükkanları sular bastı. Sokaklar, caddeler adeta göle döndü sevgili seyirciler. Sağanak yağış Ankara'da birçok noktada hayatı felç etti. Araçlar yarıya kadar su, sulara gömülü halde trafikte mahsur kaldı. Evet, şimdi son durumu, yağış devam ediyor mu? Bölgede yaşananları Yunus Emre Aytekin'den öğreneceğiz. Yunus Emre, kolay gelsin diyelim. Görüntülerde veriyoruz bir yandan Ankara'nın son durumunu ama yağış hala devam ediyor mu? Uzmanlar önümüzdeki günlere ilişkin neler söylüyor? Seni dinliyoruz.
Evet Meltem Günay, aslında yağmur Ankara'da bekleniyordu. Ankara Valiliği tarafından dün akşam saatlerinde Ankara'nın güney kesimlerinde gök gürültülü sağanak yağışlara karşı vatandaşların dikkat edilmesine yönelik bir açıklama yapılmıştı. Açıklamada Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan son verilere göre bugün sabah saatlerinden itibaren Ankara'nın güney kesimlerinde yerel kuvvetli gök gürültülü sağanak yağış beklendiğinden ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı ve kuvvetli rüzgar gibi konularda vatandaşların dikkatli olunması ve tedbirli olunması konusunda uyarı yapılmıştı. Ee, yağışın yaklaşık bir buçuk saat önce başladığını ve Ankara'da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şu an ise yağış Ankara'da e, durdu. E, nereler etkilendi? Bahsedecek olursak e, Ankara'nın Mamak ilçesinde bulunan bir alt geçitte yağışın ardından iki otomobil alt geçitte kaldı. Sel sularının alt geçidini doldurması sonucu iki otomobil sular altında kaldı. Vatandaşlar ise kendi imkanlarıyla otomobillerden çıktığını belirtelim. Ee, öte yandan Ankara'nın e, Siteler ilçesinde bazı iş yeri ve dükkanları su bastığını belirtebiliriz. E, yağmurun başladığı saatler hayat akışının e, yüksek olduğu, vatandaşların yoğun olduğu bir saatlerde. O yüzden vatandaşlar yağıştan dolayı olumsuz etkiledi, etkilendiğini belirtebiliriz. E, an itibariyle başkentte yağışın durduğunu ve güneşin tekrar açtığını belirtelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Yunus Emre Aytekin. Kolay gelsin diyoruz bir kez daha. Evet, Ankara'da yağış Ee, sağanak yağış seli de beraberinde getirdi ve hayat birçok noktada durma noktasına geldi. Ayrıntıları muhabir arkadaşımız Yunus Emre Aytekin bizlerle paylaştı ve devam ediyoruz.